Is car ready?
Is it true? Gerçek diyor.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza diyorum ama bugün yanımda Yücel yok. Birazdan onu da getireceğim. Biliyorsunuz bana telefon sürprizi yapmıştı. Ben de ona bugün bir sürpriz yapmaya karar verdim. Yaklaşık bir sene önce beauty eğitimi alıyordum. 6 aydır da uygulamaya başladım. Biriktirdiğim paralarla bugün eşime bir sürpriz yapmak istiyorum. Normalde at alacaktım ama buraya geldiğim arabayı çok beğendi. Ona bir günlük araba kiralayabileceğim. Şu an gücüm sadece buna yetiyor. Yücel'in kardeşi yanımda. Ala'ya bez almak için çıktım evden. Şimdi Yücel'in kardeşiyle görüştüreceğim. Çünkü benim yabancı dilim çok iyi değil. Bakalım fiyatlar nasıl, hiçbir bilgim yok aslında ama bakacağım duruma göre, inşallah yapabilirim. Hadi gelin bakalım. Aa, Dubai çok sıcak.
Evet, Türkiye Luxury Rent a Car Dubai'ye geldik. Hello, how are you?
Hello, you're welcome.
Which car?
Actually, this is the key of Dubai car rental. We have all types of car. More especially, we deal with luxury cars. We have the Bugatti Chiron.
Bugatti,
We have the Lamborghini Huracan Evo Spider.
Lamborghini,
We have the Ferrari Portofino, and some more cars.
Ferrari.
And we,
Yenge, Lamborghini, Bugatti, Ferrari diyor. Sen hangisini?
Yeşil olan hangisiydi?
Green car?
yeah, the green car, the Lamborghini.
Onu beğendi. <laughs>
How much? One hour, one day?
So we have the Lamborghini. It's 730 minutes, 1 hour, 1,200.
The next day.
Yenge, bir saatliğine ortalama 8500 TL istiyorlar. Bir saat yeter mi abime bilmiyorum.
Bir saat. Hiçbir şeye yetmez ki bir saat. Yarım gün oluyor mu?
Yarım gün de oluyor.
Tamam, yarım gün kiralayalım. Bence bundan akşama kadar olsun. Nasıl olsa öğlen oldu.
Tamam. Yarım günde kiralarız. Normalde günlük 35.000 TL falan şey depozito istiyorlar.
Oo. O zaman yarım gün kiralarsak 17 falan, tamam.
Yani yarısı. Evet.
Tamam, yarım gün şey yapalım o zaman.
Şimdi otelden çıktık. Bugün vlog çekeceğiz. Burada şu an biz JBR Beach'teyiz. Dubai'de JBR Beach'teyiz. Burası da şöyle söyleyeyim, Dubai'de çok fazla böyle şey noktası var. Böyle insanların popüler noktalar var. Orada popüler noktalardan birisi burası. Hatta böyle dünyanın en büyük şeyi falan var.
Dönme dolap gibi bir şey var ya.
Dönme dolap var.
Ama bu cadde daha işlek. Buradan yürüyelim bence.
Çok fazla dünya markası var burada. Dün biz buraya geldik ama videosunu çekemedik. İlk başta bakalım nasıl bir yer dedik. Çünkü biz herhangi bir rehberle falan gezmiyoruz. Kendimiz geziyoruz burayı.
Yaşayarak öğreniyoruz.
Hatta dün burada Midyeci Ahmet'e falan denk geldik.
Çok sevindik.
Ama çok pahalı arkadaşlar. Dün yemin ediyorum bak Allah belamı versin 1000 TL Otoparka para verdik. 1000 TL. O yüzden bayağı pahalı. Çok pahalı.
Aha, otopark içimize oturdu.
Dün buralardan bazı yerleri ben gördüm. Hatta şurayı da gördüm.
Dün buranın plajını kullandık bir.
Dün hatta şuradan arabaya gittim. Şurada araba kiralıyor lüks rent-a-car yazıyor ya. Gittim oraya. Dedim ki abi ben şurada fotoğraf çekilsem falan yok. Ellemek yasak falan dediler.
Gel bir gidelim, belki kameraya görünce izin verirler.
Saçmalama. Çünkü de kamera. Dün de telefonla çektim.
<laughs> Şimdi kameramanımız var.
Aşkım yok, rezil oluruz ya, bırak ya.
Ya ne rezili ya.
Ya rezil oluruz.
Gel.
Hayır bak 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 şu an burada bak.
Ben elbisem güzelken bir durum.
Gel göstereyim. Bak ucu gözüküyor, görüyor musun bak? Görüyor musun?
İskariydi. Hazırmış. Şunu istemiştin, yeşili.
Şaka mısın?
Evet.
Ciddi misin? Ne ara?
Umut'la planladık. Sana sürpriz yaptık. <laughs>
Aa, gerçek diyor.
Gerçek diyor diyor. <laughs> Şaka mı diyecek?
Aşkım bunu mu bunu mu?
Be, yeşil istedin. Aslında o daha iyi. O da iyi de.
Aa, gerçekten mi?
<laughs> Ört ört. <laughs>
Aa, içeri girmeme de izin ver. Aşkım ciddi misin?
Dün fotoğraf çekilmeye izin vermiyorlar.
Sen ciddi misin? Oy, teşekkür ederim.
Hep kocam söyleniyordu.
Oldu.
İşte bugün iş yaptın, hadi bizi yemeğe götür bakalım. Bugün yemekler Sibel'den falan, ben asla kabul etmiyordum. İyi ki de kabul etmemişim değil mi? <laughs> Olsun.
Bunu bence şekil olsun diye yapıyordur ya.
Evet evet, şekil.
Ben yeşil istiyorum çünkü. Ay aşkım. Adam bizi acemi zannedecek. İlk defa araba kullanıyor zannedecek ama çok kolay değil. Çünkü altındaki araba çok milyonluk, çok milyonluk, fazla milyonluk. Bu arada arabayı gündüz çıkarttık ama kamerada bir problem oldu. Telefona geçtik. Kamerada problem olunca. Arabanın içerisinde kalmış, çok sıcaktan problem oldu. Sonradan anladık problem olduğunu. Kayıt yapmıyormuş. Telefona geçiş yaptık. Anca akşamüstü doğru fark ettik. Üzgünüm. Çünkü Sibel'le bir sürü görüntü çekmiştik. Daha sonra Sibel hala emzirmek zorunda kaldı. Hala çok ağlıyor diye. Straight, right, okay. Sese bak abi ya. Bu arada spor modu, strada modu, Forza modu vesaire bir sürü şey var. Sese bak, patır patır. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani her yerde istediğiniz gibi gidemiyorsunuz. Limitsiz yerler mutlaka vardır. Bizim de gündüz çektiğimiz şeylerde ufak tefek problemler olmuş. Yani biz sınırı aştığımız için böyle aynanın önünde bir şey var. Sınırı aştığımızda buraya bildirim gidiyor arabanın gerçek sahibine. O da ulaşamıyor bize. Bizim buradaki Dubai'deki hattımız olmadığı için diğer hattımız da kapalı. Bazen açıyoruz. Biz rastgele önünden geçerken denk geldik. O arada kameramızı değiştirecektik. Kameramızı değiştirmek için önünden geçerken dedi ki hızlı gitmişsiniz falan dedi. Daha fazla para ödettirdi bize. O yüzden yanımıza bir tane staff geldi. Sibel De çocuğu emzireceği için indi arabadan. Staff'la birlikte geziyoruz. Gündüzki çekimler çünkü yok oldu. Akşam çekim oldu. Bakmayın ama çok güzel bir çekim oldu. Böyle çılgınlıklar falan yapmamıza asla izin vermiyorlar. Ama biz gündüz neler yaptık neler. Bize güvenmedikleri için yanımıza birini verdiler. Ama var ya gündüzki çekimler bir olaydı. Bir olaydı. Ne şuraya git buraya git bunu yap falan diyor. Doğal olarak çok haklılar bu arada. Araba çünkü çok milyonluk. Burada bile çok milyonluk bir araba. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Her yerde uyarı sürekli. Şuradan git, şöyle yap, şu kadar hıza git. Çok fazla line'ın yani o şeridini şey yapma, ihlal etme vesaire diye uyarıyor şu an. Adama Türküz dedim. Belli zaten diyor gündüz yaptıklarınızdan diyor Türk oldunuz diyor. Süremiz bitmek üzere. Bizi şeye doğru götürüyor arkadaş. Bayağı oldu çıkalı. 2 saat falan oldu. Bazı yerlerde hız yaptık. Bu arada her seferinde sinyali kullanmak zorundasınız buradaysanız. Çünkü ondan bile ceza yazıyor. Her yerde kamera var. Ya üst düzey kameralar var ve anında tespit ediyorlar. Onun için sürekli beni uyarıyor. Ama arkadaşlar binmeden bir saat önce, yani Sibel bıraktığından bir saat öncesi falan arabaya almıştık. O ara yani kamera çekmeyince biz orada gene dikkat ettik. Yani navigasyonda uyarıyordu işte kamera var, şu hız bu hız falan filan ama ben arabayı bırakıp şunun üstüne falan böyle çıkıyordum. Ama görüntüleri inşallah kurtarırız. Kurtaramazsak bu görüntüleri izleyeceksiniz. Kamera çok fazla ısındığından öyle bir hata verdi. Bakalım kurtarabilirsek görüntüleri zaten izlersiniz. Ama kurtaramazsak dediğim gibi olay öyle oldu. Öyle gerçekleşti. Şimdi de ne kadar olmuş? Arkadaşlar bineli 2,5 saat olmuş. 2,5 saat önce arkadaşlar binmişiz. Yarım saat orada bu şey muhabbeti oldu. Arabaya tekrar binme. 3 saat. 1 saatte işte bizden de tekrar depozitomuzu bize geri ödediler ama yediğimiz cezalar varmış. Onları ödedik. 1 saat falan da o sürdü. 4 saat. 1 saatte biz öyle 5 saat. Toplam 5 saat falan kiraladık. Normalde yarım gün kiralandı ama onları günlük 10 saat çalıştığı için orası yarım günlük sayıyormuş. Eğer 24 saat alırsan da yanında mutlaka bir staff oluyormuş. 24 saat almayacaksan 10 saat alabiliyorsun. Yanında staff olmadan ama kurallara uyman lazım. Herkes beni izliyor, diyor ki bu kesin Arap şeyhi. Dışarıdan herkes öyle diyor. Videonun sonuna geldik. Gündüzki görüntüleri kurtarırsak göreceksiniz neler yaptığımızı. Ya çok fazla bir şey yapamadık aslında. Çünkü bize aşkım sadece üstüne falan, yani ben sürerken şöyle üstüne falan birkaç kere çıktım.
İyi ki de yapmadık. <laughs>
Birkaç kere hız sınırını aştım. Oydu ama her yerde bizi şey çekiyorlarmış, video varmış. Ben ne bileyim bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Biraz fazla para ödedik.
Böyle uzun şeyler var, hiç kamera olduğu belli değildi.
Evet. Böyle şeyde yolun kenarlarında uzun böyle 3-4 katlı böyle çizgiler olan bir şey var. Arada da kameralar varmış. Meğersem şimdi gösterdi.
Küçücük lensi varmış ama görmemize imkan yok zaten.
Görmedik. Meğersem öyleymiş. Neyse önemli değil. Biraz fazla para ödedik cezadan dolayı. Gündüz görüntüleri inşallah kurtarırız. Kamerayı halledersek şu an biraz soğutacağız. Sonra da hafıza kartındakileri kurtarmaya çalışacağız. O zaman görürsünüz. Olmazsa arabayı karım kiraladı. Çok da güzeldi. Dubai'de yaşam gerçekten inanılmaz pahalı ama Lüks insanlar için. Eğer varsa yaşayın baba.
Allah'ım konuyu sen biliyorsun.
Amin.
Amin.
Çok güzel video oldu. Karıma gerçekten çok teşekkür ederim bu sürpriz için.
Evet.
Popom Lamborghini Poposu da gördü.
<laughs> Niye?
Bak.
Şeyde çalışırken bir sürü arabaya binmiştin.
Bu arada ben valeydim eskiden.
Vale.
Yani Bentley, ondan sonra Mustang falan, Umut biliyorsun değil mi? Hepsini. Onlara falan çok bindim de ama böyle.
Bana. Aa, aklıma çok güzel bir video geldi Umut biliyor musun deyince. Senin attığın mavraları Umut'a.
Ben bu arada Mavra hayat tatma anlattım. Her şey doğrudur. Sadece inanılası değildir. O kadar gerçek dışıdır.
Umut'u da bulmuşken geç geç. Bir tane daha video çekeceğim.
Yapılması gerçek dışıdır ama yapılmıştır.
Eğer yetişirse bugün eve otele geçince mutlaka çekeceğim.
İnşallah kendinize iyi bakın.
Umut'la ikisini karşılaştıracağım.
Allah'a emanet olun. İnşallah içi kötü olmayan herkes bu hayatı daha iyisini, çok daha iyisini yaşar. Allah gönlünüze göre versin. Görüşürüz.
Amin. Görüşürüz.